Avengers Yok Oluş Anahtarı Marvel Gamerverse ekibi tarafından aslında oluşturulmuş olan da bir roman arkadaşlar. Ve bu da bizlere şunu gösteriyor ki bu romanın temeli ya da belki ilerleyen olay örgüleri hepimizin de iyi bilmiş olduğu ve Square Enix tarafından çıkmış olan ve aynı zamanda birçok eleştiriyle karşı karşıya kalan Avengers oyunuyla ilgili arkadaşlar. Açıkçası burada anlatılan olay örgüsü Avengers oyununun o meşhur Kahramanlar Günü olayından önce yaşanmış olan bir macerayı konu aldığını söyleyebilirim. Burada bahsedilmiş olan yok oluş anahtarı daha önceki bir zaman diliminde, yani bizim kahramanlarımızın ve hatta belki bu evrenin geçmediği daha başka bir evren, daha başka bir dünya üzerinde, tarihin başka bir sayfasında bu 12 burcu temsil eden karakterlerin bu anahtarı kullanarak dünyayı yeniden şekillendirmeleri ve hatta onu kendi amaçları için kontrol etmek gibi bir misyonları olay örgüsüne hakimdi. Ancak tabii ki de o zamanda da tıpkı buradaki Avengers üyeleri gibi farklı kahramanlar ve farklı karakterler vardı ve bu karakterler oradaki burçlara desem daha doğru olur, bu amaçlarını gerçekleştirmeleri noktasında engel oldular ve dünyayı ellerinden geldiğince korumaya çalışmışlar diyebilirim. Birdenbire bu anahtarla ilgili bir olay patlak veriyor ve bu burçların sembol edildiği kötü karakterler de tabii ki de yeniden misyonlarını gerçekleştirmek üzere saldırıya geçiyorlar. Bütün bunları ek olarak tabii ki de yine de özellikle Hulk ve Natasha Romanoff kısmı için konuşacak olursam karakteristik gelişim yönünden de zenginlik içerdiğini söyleyebilirim. Ve bu da beni açıkçası romana çeken bir unsurdu desem yeridir. Açıkçası bu burçlar konseptini ve bu burçları temsil eden kişilerin dünyadaki birçok yönetim kadrosunu aslında manipüle ederek kendi amaçlarını gerçekleştirmek hususundaki misyonlarını bu kanal içerisinde daha önceden incelemiş olduğum Gizli Tarih çizgi romanının konusu ve işlenişine benzettiğimi de söylemek istiyorum ve bu sebep de aslında beni Avengers Yok Oluş Anahtarı'nı okumaya itti diyebilirim. Kanalıma abone olarak, bununla beraber videoyu beğenerek
bana destek olabilirsiniz. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere.